on dört Mayıs seçimlerine giderken partimizi hiç olmadık şekilde karalama, iftira ve kara propagandanın hedefi haline getiren Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu faaliyetlerine son vereceği yok. O halde hodri meydan. Kim Kürt meselesinin çözülmesini istiyor? Kim Kürt ve Türk'ün kardeşliğinden yana görelim. Kim bu ülkenin birlik ve bütünlük dairesinde bin yıllık kardeşliğini gelecek on bin yıllara da sari olacak şekilde tesis edilmesinden yana gelin görelim. Siz de geçmişte Kürt sorunu raporu, Kürt raporu hazırladınız. O günleri ne çabuk unuttunuz. Bu sorunun çözülmesi gerektiğini sizler de başkaları da her vesileyle söylemişti. Ne diyorsunuz? Hüdapar'ın zemininde biz buluşamayız. Doğru. Siz ancak Kandil'in zemininde buluşursunuz. Çünkü ideolojik akrabası olduğun apoistlerle çok rahat anlaşırsınız. Kemalizmin ikiz kardeşi apoizmdir. Tıpkı Arap Baası'yla kardeş oldukları gibi. Ne apoizmden ne kemalizmden bize fayda gelmez. Tıpkı Araplara Baas'ın fayda vermediği gibi. Malazgirt'ten bu yana bizi kardeş yapanın ne olduğunu sürekli gizlemeye çalışıyorsunuz. Bizi kardeş kılan aziz İslam'dır. Başka bir şey değil. Biz İslami çözüm olsun dedikçe sizin şartelleriniz atıyor. Kimyanız bozuluyor, saldırmaya başlıyorsunuz. Kimyanızı bozmaya devam edeceğiz. Sizi rahatsız etmeye devam edeceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. Bizi Cumhuriyet düşmanı göstermekle, bizi bayrak düşmanı göstermekle kendi yapıp ettiklerinizi ve zihniyetinizi perdeleyemeyeceksiniz. Türkler, Kürtler, Lazlar, Çerkezler ve belki adını şimdi sayamayacağımız bütün kavimlere mensup insanlar Türkiye Cumhuriyeti dahilinde bir ve beraber ve kardeşçe inşallah yaşayacaklardır. Ve bunu adalet temelinde gerçekleştirebilmek hepimizin sorumluluğu, hepimizin görevidir.